İnsanlara neden ODTÜ diye sorduk ve yüz popüler cevap aldık. Hocam açıkçası iş bulma olasılığı ve yurt dışına çıkabilme olasılığını göz önünde bulundurdum. Bir de komşumuzun kızı ODTÜ mezunuydu. Övüyorlardı sürekli. Ben de çok etkilenmiştim. Çok detaylı ODTÜ'yü araştırmadan ODTÜ'ye girdim açıkçası. Hocam, benim ODTÜ tercihim biraz ailemin maddi olanaklarının kısıtlı olmasıyla ilgiliydi. Yani burs ve yurt olanaklarının iyi olmasının çok etkisi vardı. Çevresel faktör ilk olarak. Komşumuzun oğlunun ODTÜ'de okuyor olması, onun mezuniyeti, konuşması, duruşu, kendine olan güveni. Ayrıca o zamanlar ODTÜ'nün o kadar önemli ve değerli bir üniversite olduğunu, Türkiye ve yurt dışındaki saygınlığını anlattıkça açıkçası etkilemişti beni. Zaman aralığı olarak yedi sekiz yaşlarındaydım.